Hocam selamünaleyküm, hoş geldiniz. Öncelikle değerli vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ederiz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Allah çalışmalarınızı bereketlendirsin inşallah.
Hocam, Medeniyet Vakfı kuruluş sürecinde hangi idealler ve hedefler ön plandaydı?
Medeniyet Vakfı daha önce Medeniyet Derneği'ydi 2005'te ama ondan önce de bizim İslami mücadelemiz Medeniyet Vakfı ile veya Medeniyet Derneği ile başlamadı. Dolayısıyla bizim neslin veya bizim çevrenin arkadaşlarımızın mücadelesi 60'ların sonunda başladı ve bugüne kadar devam ediyor. Dolayısıyla yani ideallerimiz fazlaydı. Biz toplumu değiştirebileceğimizi, yeni bir neslin oluşturması için gayret göstereceğimizi ve bunun da neticelerimizi alacağımızı düşünüyorduk. Bir de yani İnşallah Türkiye Müslümanların hepsinin bir çatı altında toplanıp ortak hareket etmesi gerektiğine inanıyorduk. Bunların bir kısmı gerçekleşti, bir kısmı gerçekleşmedi. Ama şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Beraber yola çıktığımız arkadaşlarımızın hepsi bizimle beraber olsunlar olmasınlar İslami mücadelelerini asla bırakmadılar. Nerede olurlarsa olsunlar Müslümanlıklarını ve İslami mücadeleyi devam ettiriyorlar. Bizim de yani hedeflerimizin bir kısmı gerçekleşti, bir kısmı gerçekleşmedi. Ama ana hatlarıyla bakarsak hamdolsun gerçekleşti. Çünkü İslami mücadele Türkiye'de çok evlerde başladı, dar alanda. Sonra yavaş yavaş çay ocakları, daha sonra su yüzüne yavaş yavaş çıktık. Ve bugün hamdolsun bak buralarda dünyaya seslenebiliyoruz. Bu bizim için çok hayırlı bir şey oldu. Hamdolsun, şükür Allah'a.